Burun, göz ve kalp hastalıkları bulaşıcı değildir. Ama elden ele yapınca koronavirüs bulaşıcıdır. Bu halde mikroplar bize bulaşabilir. O yüzden sağlığımıza dikkat etmeliyiz. Mikroplar bulaşmasın diye onlardan kaçınmalıyız. Hemen koşa koşa eve gitmeliyiz. Dışarı çıkarken de maske takmalıyız. Annem hasta olduğunuzda dışarı çıkmanıza izin verirse bile maske takmalıyız. O yüzden kendimizi kendimizi korumak için maske takmalıyız. Mikropların olması için faydalı şeyler yemeli ve ve faydalı yiyecekler yemeliyiz. Yoğurt, ayran gibi şeyler içebiliriz. Faydalı yiyecekler yemeliyiz. Koronavirüsle yakalanmak için bir anda hasta olabiliriz. Bu virüs bize bulaşabilir. O yüzden hasta olup onlardan kaçınıp eve gitmeliyiz ve yatakta dinlenmeliyiz. Ellerimizi bol suyla yıkamalı ve iki kere sabunlamalıyız. Elimizi iki kere sabun dökmeliyiz, iki kere yıkamalıyız. Ovalamayı da unutmayın. Birbirimizin, bilimizin, büyüklerimizin elini öpmüyoruz. Kimseyle el tutuşmuyoruz ve merhaba diyoruz. Annelerimize, babalarımıza ve öğretmenlerimize ellerini yıkamadan sarılmıyoruz. O yüzden ellerimi, ellerimizi yıkayıp sarılabiliriz. Evde bir gün sirkeleyip, ip temizleyip pencere havalandırabiliriz. Denizde yürüme gibi, yürüyüş yapma gibi, bisiklet sürme gibi ve, ve yüzmek gibi kendimizi koruyabiliriz.
Dondurma, çikolata, lollipop, ay şeker, lollipop, cips gibi şeyler yememeliyiz. Brokoli, ceviz, limon, salatalık, yaprak, muz, elma ve brokoli yemeliyiz. Her hasta olduğumuzda doktora gidip evde bir iyileşene kadar kalmalıyız. Bu sağlığımız için çok önemli. Ee, doktorumuzun dediği dediği ağrı yapan ilaçları içmemeliyiz. Ee, koruyucu ilaçları içmeliyiz. Birimiz hasta olduğunda bir yere bulaşabilir. O yüzden maske takmamız da çok önemli. Kendimizi güldürmeliyiz. Güldürmeyince, güldürmeyince hasta olabiliriz. Bu hikaye herkesi koruyacak. Bence anlatmalıyız. Hem de çok zevkli. Bu kadar.